Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine E T S iki'deyiz ve yeni gelen Wielton dorselerini tanıtacağım arkadaşlar size. Yeni bir D L C yayınladı S C S. Steam'de yirmi dokuz T L'ye satın alabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda altı tane dorse geliyor. Hemen şöyle girip bakalım abi neler var görelim. Bunlar zaten eski benim, işte eski Chrome var. Fertmin Feldbinder var. Söyleyemedim. Şunun adını hiç söyleyemiyorum. Girmeyeceğim bu işe zaten. Bir de standart dorseler mevcut oyunla birlikte gelen. Wielton dorselere girdiğimiz zaman da arkadaşlar toplamda altı tane dorse geliyor arkadaşlar D L C ile birlikte. Baktığımız zaman perdeli bir dorsemiz var. Tuğla e, diye geçiyor ama işte bu sal dorse dediğimiz tarzda bir dorse bu da. Damperli dorsemiz var. Sonra kuru yük dorsemiz var. Yine damperli bir dorsemiz var. Bunun yüksekliği ve uzunluğu biraz daha farklı diğer damperli dorseye göre. Bu da aynı şekilde. Bu da damperli dorse ama bunun da yüksekliği ve uzunluğu diğerine göre farklı arkadaşlar. Toplamda altı tane dorse geliyor. Ben şu anda şu dorseyi bağladım. Bunu aldım, yapılandırdım ve bunu kullanacağım arkadaşlar. Ee, dorselerde yapılandırma yapabiliyorsunuz. İşte mesela şuna girelim. Şunu merak etmiştim ben ama girmemiştim. Sizinle birlikte girmiş olayım. Şimdi burada geldiğimiz zaman arkadaşlar yapılandırmalarda bakın şu şekilde neler varmış mesela bunda. Evet bakın bu yüksekliğini ayarlıyor. Şu anda dört parça geldi. üç parça, iki parça olarak ayrı ayrı seçebiliyoruz. üç tane seçenek mevcut. Ee, üç dingil, ding, üç dingil deniyordu herhalde buna. Yani arkada üç tane lastik mevcut arkadaşlar. Kal-, kaldırılabilen bir tane lastiğimiz var, dingilimiz var. Yanlış söylüyor da olabilirim adını bu arada. Ee, bir tane sadece renk şey varmış, kaplama varmış şu şekilde orijinalinde gelen. Yine burada renklerini değiştirebiliyoruz ve dorsenin, e, logosu, firmanın logosu kalacak şekilde renklerini değiştirebiliyormuşuz. Yine geldiğim zaman burada işte bakın şuraya tıkladığım zaman burada işte dolap vesaire lastik falan yerleştirebiliyoruz. Bu neymiş? Geldik. Ha, çamurlukları varmış. Çamurlukları koyabiliyoruz buraya. Buraya yine muhtemelen dolap, lastik tarzı şeyler koyabiliyoruz. Arka tarafta paspas mevcut. Bunlar neymiş? Ha, şu şuradaki kapaklar arkadaşlar bakın. Şuradaki kapakları koyabiliyoruz. Geldim şu şekilde değiştirebiliyoruz ışıklarımızı vesaire. Yani slot seçenekleri mevcut arkadaşlar Dorse'de. Şöyle çıkayım dışarı.
Evet diyelim. Siparişi iptal edelim. Dediğim gibi D L C ile birlikte toplamda altı tane dorse geliyor. Şu anda Steam'de satışta ve yirmi dokuz T L arkadaşlar D L C'nin fiyatı. Almak isteyen arkadaşlar Steam üzerinden alabilirler. Oyununuzun biliyorsunuz orijinal olması gerekiyor D L C'yi kullanabilmeniz için. İşte genelde bu şu tarz sorular geliyor. Ya işte biz bunun crack'ini nasıl buluruz? Crack'ini bulabilir miyiz? Oynayabilir miyiz? Abi oynarsınız. Okey, eyvallah, sorun değil. Ee, bir şekilde cracklenir, oynanır ama bir yere kadar oynarsınız. En ufak güncellemede crack'iniz patlar. Tekrar çıkartırlar, çıkartmazlar, bir şey diyemem. En sağlamı Steam üzerinden almak arkadaşlar. Şöyle sıfır kamerasıyla çıkayım abi. Şöyle şu dorsemizde bir kontrol edelim. Ben şimdi bu dorseyi yapılandırdım. Neler var arkadaşlar? Bakın burada, e, koruma, e, korkuluk mu deniyor buna artık? İşte balkon var burada bir tane korkuluk, yukarı çıkabileceğimiz. Sonra şuradaki ayakları renklerini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Krom tarzı bir renk de vardı. Bakın ben buraya lastik koydum. Aynı şekilde buraya dolap vesaire koyabiliyoruz. Bakın şurada işte dorsenin havası vesaire falan durumlarını, dorse frenini falan ayarlayabileceğimiz alanlar mevcut. Yani gayet güzel yapılmış abi. Bakın şuradaki araya lastiğin üzerine ben merdiven koydum. Merdiven geliyor orada. Arka tarafa geldiğim zaman paspaslarım mevcut. Bakın şurada siloyu boşaltmak için işte kapak vesaire ayarlayabiliyoruz. Bunların tamamı slotlarla seçi-, seçenekler arkadaşlar. Ne kadar ses çıkarttı tren ya. Yine buraya merdiven koymuşum aynı şekilde. Şöyle geldim. Bakın buraya bu sefer işte şey koydum. Dolap koydum. Dolabımıza koyabildik vesaire. Yine aynı şekilde buraya da işte bu tarafa da lastik koyabiliyorsunuz. Dolap koyabiliyorsunuz. Dolap seçenekleri mevcut. Şu çıtanın işte renklerini vesaire falan ayarlayabiliyorsunuz. Ee, o şekilde arkadaşlar dorselerde yapılandırma yapabiliyorsunuz. M A N T G X çekicimiz var. Oyunun orijinal çekicisi. Şöyle neredeyim bu arada? Hangi haritadayız? Grand Utopia'dayız arkadaşlar. Ee, aslında yani bir yol yapmayı düşünmüyordum ama şöyle kısa, hani sadece D L C'yi tanıtayım istiyordum ama şöyle kısa bir yol yapalım. Nereye gidelim? Şurada bir tane seyir noktası varmış. Oraya doğru gidelim ya da nereye gidelim? Bakalım şöyle yakın bir yere gidelim. Şuradaki firmaya gidelim abi buradan. Orada da bitirelim videomuzu. Ee, yük taşıyacaktım ama oyunumla ilgili de bir sıkıntı var arkadaşlar. Muhtemelen harita modundan kaynaklı, e, kayıtla ilgili bir sorun yaşıyorum aslında. Oyunla ilgili değil de kayıtla ilgili bir sorun yaşadım. Ondan, ondan dolayı böyle çok uzun tutmak istemiyorum. Kayıtta sorun olsun istemiyorum. Ama bu dorseyi zaten artık aldık abi. Kullanırız dolu dolu. Bu arada nereden çıkıyormuşuz biz abi?
Bir de çıkışı bulabilirsek. Heh, buradan çıkmıyormuşuz. Onu anladık. Ha, buradan öbür tarafa geçebiliyormuşuz ama. Sıkıntı yok. Buradan geçeriz. Bir yandan da gözüm kayıtta. Kaydım donmasın diye takipteyim abi. Bu ara şeye sardım abi. Grand Utopia'ya sardım. Grand Utopia'yı çok beğendim. Grand Utopia'da oynayacağız. Fren hassasiyetim bayağı yüksek. Bu arada şimdi şeyi göstereceğim birazdan. Ee, mesela benim seçtiğim Dorse'de şu şekilde ayarlama yapabiliyoruz. Bir abi böyle dönebileceğimiz bir yere geleyim, orada göstereyim. Hatta şöyle şuradan dışarı çıkayım. Bakın arkadaşlar, şu arka teker tabii şu an dönmüyor. Hareket halindeyken <laughs> dönüyor. Şimdi çevirmemin bir anlamı yok. Arka teker de hareket edebilen, dönebilen teker arkadaşlar. Bu da yine slotlarda ayarlayabileceğimiz seçeneklerden bir tanesi. Abi oyunum bir dondu. O yüzden kaydı bir durdurdum. Tekrar başlattım. Böyle koltuğumun şeyi neden değişti dedim bir anda da. Oyunum aslında oyunum takıldı da. Oyunum bir takıldı geldi ama kaydım dondu. Kayıtta sorun yaşıyorum. Neyse arkadaşlar, ben çok videoyu uzatmadan şurada bitireyim. Bu kaydın çöp olmasını <laughs> istemiyorum açıkçası. Çünkü saat de çok geç oldu. Ben şöyle şuraya gireyim abi. Hatta burada şeyi de göstereyim. Bakın abi, arka tekere bakın, hareket halindeyken bakın sağa doğru dönüyor. Şimdi diğer tarafa çevirdiğim zaman da sola doğru dönüyor. Çarpmayalım bir yere de. Yani arka teker de hareket edebilen teker abi. Sağa sola hareket edip bizim dönüş kolaylığımızı sağlıyor. O yüzden yani dorseler gerçekten güzel abi. Şimdi kaydım takıldı ya, böyle bir kafa gitti benim. O yüzden tam şey yapamadım. Başka bir cümle kuracaktım. Kuramadım. Şunu istop edeyim. Evet arkadaşlar, D L C'yi böylelikle duyurmuş olduk sizlere. Ee, bu dorseleri artık kullanırız. Bu dorseleri kullanırız abi. Kariyer serimizde kullanırız. Efsane yollar serimizde kullanırız. Bu dorseleri bol bol kullanacağız artık. Dediğim gibi e, tekrar söyleyeyim. Almak isteyenler Steam üzerinden yirmi dokuz T L'ye satın alabilirler. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.